P K X D yeni bir güncellemeye gelmiş arkadaşlar. <clears throat> Çok heyecanlıyım. Heyecandan konuşamıyorum. Gerçekten çekmeyeceğim sandınız değil mi? Ben çekiyorum arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir güncelleme. Çok güzel. Şu kıza bayıldım. Umarım ücretsiz veya az paralı şeyler vardır. Hani girişi mükemmel. Girişinden böyle aydınlanabiliyorum. Mükemmel. O kale, o şey, bayıldım yani. Umarım çok pahalı değillerdir. Bakalım şöyle bir neler gelmiş. Peri masalları paketi, yeni yeni yoldaş, e, Yusufçuk zırhı, <clears throat> peri masalları dost yuvası. İnanamıyorum. Peri masalları etkinliği, kaleden ev paketi, sihirli çiçek <clears throat> aracı. Bunlar mükemmel şeyler gelmiş. Arkadaşlar çok güzel. <laughs> Şöyle bir değiştirelim hemen. Ya mükemmel şeyler gelmiş. Hava çok güzel duruyor. Turuncu turuncu şey şey turuncu diyorum ya. Mor mor mükemmel. Çok beğendim. Hemen bir kaleye gezmek istiyorum. Sonra <clears throat> neler gelmiş <clears throat> onu bakalım. Burası değişmemiş. Burası hala var. Kutu. <gasps> Kutu değişmiş. Kutudan neler çıkıyormuş? Bakın. Saç da çıkabilir. İnsanlara saç da çıkabiliyor. Çok güzel. Ben bu saçtan çıkmasını acil istiyorum. <clears throat> Mükemmel ya. Çok güzel. Arkadaşlar kaleye gezmek isteyen çok fazla insan var burada. Evet arkadaşlar, kale mükemmel. Yani çok beğendim. Üst katı da mı var bunun? Çok güzel. Bu ne bir güzellik. <clears throat> Çok beğendim. Güncelle, güncellemeye gerçekten bayıldım. Öldüm bittim yani. Harika güncellemeler. Arkadaşlar mükemmel. Tek kelimeyle mükemmel. Ağlamak istiyorum. O kadar güzel. Şey ki bu ne bu ne bu ne? Hemen bak. Kılıç. Çok güzel. Umarım bu kılıcı da alabiliriz. Arkadaşlar buradan alabilirsiniz. kırk bin lira mı? Ev veriyorlar. <clears throat> kırk bin lira, dört yüz değil herhalde. dört yüz bin liraymış arkadaşlar. kırk bin sandım, dört yüz bin liraymış. Gerçekten çok pahalı. Hani eğer kırk bin ise yani benim şuradaki paramı görüyorsunuz, alabilirim diyecektim. Ee, düşündüm yani almayı ama maalesef kırk bin değil. Neyse. Arkadaşlar görüyorsunuz. Böyle şeyler gelmiş. Yani mükemmel arkadaşlar. Acaba bakın bu çiçekleri budarsak, böyle şey yaparsak bize param falan mı geliyor yani? Bakalım hemen bir puan. Bu ışık. Bu ışığı hatırlıyor musunuz? Bu taraftaydı arkadaşlar. Bir dakika şunları şey yapalım. <clears throat> Aa, ışık buraya gitti.
Neyse arkadaşlar, bunu sonra yaparız da ben şöyle biraz dünya inceleyeyim. Dünya çok değişmiş ve oyun gene araba yarışı gelmiş. Çok güzel, mükemmel olmuş. Aşık oldum, ağlamak istiyorum. Çok güzel. Yemin ediyorum. Aa, bunlara bakalım. Aa, paralı. İşte bedava şeyler olsun isterdim ya. Şu da arabası herhalde. Burada böyle oturuyormuşsun burada. Hmm, altmış elmas alırdım. Normalde yetiyor ama çok tatlı. Bu neymiş? Aa, bu bir oyun galiba. Eros'un yayı ve oku. Bu şekilde. Aa, burası bahçe gibi, mükemmel. Çok beğendim. Ben ağlamak istiyorum gerçekten. Arkadaşlar buradan böyle balonlar alıp da sokabilirsiniz yani çantanıza. <clears throat> Ben mesela bir sürü yedek sokuyorum. Sonra şey yapayım diye. Hı, mesela bakın şöyle deneyelim. Uçuyor arkadaşlar, çok güzel. Çünkü bu soktuğumuz yedek şeyler bizim ihtiyacımız oluyor bazen. Yani eski gelen şeylerden de kalmış. Neyse dükkana bakalım artık ben. Ben dükkana bakmak için çok heyecanlıyım zaten. Bunun üstü yüz altmış elmas. Ya biraz pahalı sanki. Yeni petleri çok merak ediyorum. Aa, yüz bin. Bir sürü Satiko <clears throat> paketinde bir değişiklik yok. Çok güzel ya. Mükemmel yani. Çok beğendim. Şöyle biraz. Bunlar, bunlar bu eskiden vardı sanki. Yeni böyle gelmiş gibi. Ya bu paketin bence şey olması lazımdı. Bedava şeyler de olması lazımdı. Gördüğünüz gibi aşağıdaki şeylerde hiç bedava yazan bir şey yok. Bu nedenle yani ne bileyim, indirimler diyor. Bunlar evler falan, ev eşyaları, kıyafet. Evet arkadaşlar, yani isterseniz buradan alabilirsiniz böyle şeyler. Gayet mükemmel şeyler gelmiş. Bu, bu da, buna da bayıldım. Bunun üstüne biniyorum galiba. Aa, mantar kanat çok güzel. Arkadaşlar benim bunlardan almam lazım. Ay, paramla harcamak istemiyorum. <clears throat> Yani ama alırım ya. Almaya çalışacağım ben. Kıyafetler bu kadar. Evcil ay hayvan pony gene gelmiş. Ateş ejderhası gene. İnanamıyorum. Çok güzeller.
Aşık oldum. Araçlar, savaş, <clears throat> savaş arabası. Aman neydi bunun adı? Savaş arabası. Sonra bu neymiş? Ha, bunda bedava bir şey yok arkadaşlar ya. Çok bedava şeyler getirmemişler. Hani biraz bedava şey olabilirmiş. Ama arkadaşlar petlerden Midilli'nin gelmesi mükemmel oldu ya. Gerçekten ben bundan çok istiyordum. Ben bunları alıp binek yapacağım. Yani hesabıma alacağım ve binek yapacağım. Gerçekten arkadaşlar mükemmel. Şöyle koyalım da bir an önce geçsin, o midillilerden alabileyim ben. Gerçekten yeni güncelleme. Çok güzel. Şurayı görebiliyor musunuz? Mükemmel ama bunun için biraz üzüldüm ben ya. Şu kıyafeti çok istiyordum. Üzüldüm biraz ya. Yani ne gerek vardı bu kadar pahalı olmasına. Neyse arkadaşlar, paramızı biriktiririz. Biz de sonra alırız yani. O kadar da fakir değiliz. <laughs> Yeni araç kısımlarına bir şey gelmiş mi bakalım hemen. Hı. Yok, burada bir şey yok. Değişmedi o galiba. Burada mesela böyle e, video mesela çekmek isterseniz buraya gelirsiniz. Geldiğinizde burada gösteri yapıp video çekebilirsiniz mesela bu şekilde. Aa, bu daha küçük kılıç. Mükemmel şeyler gelmiş ya. Arkadaşlar aşık oldum. Ama bize yeni petler de var demişti başta ve yeni petleri göremedim. Yani. Selam P K X vatandaşı, bu orman, bu ormanın kalbi binlerce yıllık ağaç gerçek form, formuna geri dönmeye birine yardım etmek için burada. Etrafı ışık saçan bir enerji yayan sihirli bitkiler bulunmakta. Onları toplamak için yardıma ihtiyacım var. Kılıcı kullanarak beş gün boyunca her gün beş tane getir. Böylece ağaç görevini tamamlamak için yeterli güce ulaşacak diyor. Yani aslında bu da bize bir şey anlatmaya çalışıyor olabilir. Çünkü hem bu ışık, bu ışığı biliyoruz. Bütün güncellemelerden beri var. Ve bu da yeni petlerden birisi galiba. Ah, bir dakika, bu bizi bir yere götürüyor. Nereye gidiyoruz? Arkadaşlar bakın, bu videoyu izlerseniz yeni güncellemeyi size öğrenebilirsiniz. İnanılmaz. Buradaki tavşana mı olmuş? Tavşan bir kılıç istiyor ama biz ilk önce buraya girelim. Ay, çok güzel ya. Gerçekten çok gizli saklı şeyler mükemmel. Yani çok güzel, aşık oldum güncellemeye ya. Keşke bedava şeyler de çok fazla getirilseydi de. Çünkü yani biliyorsunuz arkadaşlar, çoğumuz yani ailelerimizin çoğu oyuna para yatırmaya izin vermediği için maalesef yapamıyoruz.
Aa, bu bizden kılıç istiyor. Tamam. Tamam. Buldum. Arkadaşlar bir dakika. Buradan atlayıp da gidip. Aa, burası, burayı aşağı bir inelim biz. Burası. Aa, bir dakika. Tamam. <clears throat> Aa, o tavşancığın kafasında da bundan vardı. Gayet güzel oyunlar gelmiş. Bu oyun bana Roblox'u hatırlattı. Roblox'ta da genellikle böyle oyunlar oynanıyordu. Yani ben bunu, böyle oyunları eğlenceli buluyordum. Ee, yani bu bana Roblox'u hatırlattığı için biraz hani duygulandım yani. Çünkü Roblox biliyorsunuz ki kapandı ve bu nedenle Roblox kapandığı için oynayamıyoruz. Evet arkadaşlar, bize var para falan verseydiniz. Neyse biz buradan çıkalım. Çıkarken acaba kılıcı alıp o tavşanı falan vurabiliyor muyuz? Bakacağım. Arkadaşlar bana üstte dev robota yardım et diyordu. Acaba dev robotla ilgili olumsuz bir şey mi? Aa, şurada ne oluyor? Acaba diyorum. Aa, neler almışlar. Çok güzel. Yani keşke bizde de olabilseydi. Bedava hiçbir şey yok ki. Dev robota yardım et. Dev robotta ne oluyor? Bir ara dev robot bozuk diyorlardı. Evet, içeri girdik. İçeride aa, bir tane oyun var burada. Çok güzel. Hemen bakmak istiyorum bir. Ee, amacı konusu neymiş? Bir şuradan bakalım mı? Eskiden bakıyorduk. Aa, oyuna bir şeyler oluyor ama neyse. Hı, buradan bakıyorum. Hmm, sonra. Aa, tamam, ben oyuna girmeyeceğim. Arkadaşlar bakın, yeni sürpriz kutuların yerleri. Böyle bir videonun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Yeni sürpriz kutuların yerlerini de sizlerle beraber inceleriz. Evet arkadaşlar, hem buradaki bir tane sürpriz kutuyu görmüş oldunuz. Bütün sürpriz kutuları almayayım ki size de başka bir videoda göstereyim arkadaşlar. Bu arada yorumlara yazın. Ee, bedava nasıl değerli pet alınır? Gerçekten kesin çözüm. Mesela ben midilli istiyorum. Bel- belki beni öbür videoda midilli ile görebilirsiniz. Çünkü ben bunu binek yapacağım alıp. Ateş ejderhasından da toplayacağım. Bir iki tane alacağım ki binek yapayım. Çünkü bende bir tane ateş ejderhası var zaten. Ateş ejderhası bir ara çok popüler oldu ve herkes ateş ejderhası diye peşinden koşuyordu. Ben de bu ateş ejderhası ne, ne işe yarıyor diye çok merak ediyordum. Bakın arkadaşlar, yirmi elmasa bundan alabilirsiniz. yüz altmış elmasa da büyülü prenses elbisesi alabilirsiniz. Buna da otuz bine de bu. Arkadaşlar bana başında yeni petler geldi, bakabilirsiniz gibi şeyler demişti. Ama ben burada yeni petlerin geldiğini göremedim açıkçası. Aa!
Aa, bir dakika. İksirler. İksirlerden alalım hemen. İksirler çünkü olmazsa olmazımız. Hepsinden on tane veriyormuş. Hı. Ben de zaten bunlardan olduğu için onlardan almayacağım. yetmiş üç <clears throat> T L'm kaldı. Yani üzüldüm biraz. Neyse arkadaşlar. Gayet güzel şeyler gelmiş ama ben petlerin nerede olduğunu bulamadım. Bana da yorumlarda söyleyin. Ben de petlerin nerede olduğunu bulayım. Çünkü bana ilk başta petler var demişlerdi. Petler yok. Aa, arkadaşlar e, şurada oluyor ya. Acaba burada mı diyeceğim de yokmuş. Burada da yokmuş ya. Yeter artık. Aa, boto var. İstesek verir mi acaba? Arkadaşlar şöyle bir emojilere bakayım dedim. Emojilerde e, böyle bir tane kalp koymuşlar. Gayet güzel. Böyle bir tane baş döndürücü. Sonra e, böyle... Aa, bunları aynı anda koyabiliyormuşuz. Çok güzel. Yani mükemmel. Böyle bir şey var. Aa, böyle bu var. Bir dakika. Biz hep bu emojileri arardık. Sonunda bulduk. Bir varmış bir yokmuş ve gökten ve gökten üç elma düştü. Evvel zaman içinde kalbur zaman. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur zaman içinde. Zaman içinde. Arkadaşlar ben yeni gelen petin burada olmamasına çok üzüldüm. Aa, Tiki Kitty. Umarım Tiki Kitty ve Pams falan oyuna gelir ya. Neyse arkadaşlar. Yani o petler nerede? Çünkü bir bana oyunun başında gelen petlerden bahsetti ve ben en çok o petlere sevindim. Yani o gelen petleri göremeyince biraz üzüldüm. Ee, yani nerede olduğunu lütfen bana söyleyin. Kesin sürpriz kutu bunun içinde. Arkadaşlar hem bu videoda yarı sürpriz kutularını görmüş oldunuz hem de e, yani güncelleme olarak bilgilendirilmiş oldunuz. Bu videoyu izlerseniz güncellemede neler gelmiş onlara bakabilirsiniz. Arkadaşlar eğer siz de güncellemeyi detaylı, ince, detaylı incelediyseniz lütfen bana petlerin hangileri olduğunu söyleyin. Çünkü o petlerden almam gerek. Ee, ben zaten o petlerden kesinlikle alırım ama ee, yani arkadaşlar ne oldu bilmiyorum. Umarım bu iksirler aynı şey değildir. Bakacağım.
Aynı şeymiş. Boşuna paramı harcamışım arkadaşlar ya. Boşuna para harcamışım. O renkli iksirle aynı şeyi yapıyormuş. yetmiş üç bin liram kaldı. Neyse arkadaşlar, üzülmeyeceğim. Ben yeni yüz bin tamamlarım. Bana her gün otuz bin lira geliyor. Bilmiyorum. Yani neden? Arkadaşlar bu aralar videolarım bayağı bir uzun oluyor ve videolarımı izlemiyorsunuz. Ee, yani lütfen izleyin arkadaşlar. Çok ihtiyacım var ya. Gerçekten abone de olun. Gerçekten çok ihtiyacım var. Ben size çok seviyorum. Lütfen arkadaşlar yani. Ama arkadaşlar benim acilen şundan almam lazım. Midilli almak için çok heye- heyecanlıyım diyecektim. Çok heyecanlıyım. Gerçekten çok fazla istiyorum bu Midilli'den. İnşallah bir gün alabilirim. Bir gün değil de yarın alırım. <laughs> Yarın alırım. İki tane veya üç tane bilmiyorum. Ama benim şunu iki saate tamamlamam lazım. Neyse ben bunu bir, bir iki saat bir saate açayım. Boş bir tane petim var mı? Aa, evet. Boş petlerim var. Yani ben bu iki peti harcayabilirim. Tamam, okeyiz arkadaşlar. Ben bu iki peti Midilli'ye harcayabilirim. Neyse arkadaşlar, benim videomdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten harika bir güncelleme gelmiş ve benim <clears throat> o petlerden almam lazım. Bir de arkadaşlar şu iksirleri boş harcadım ya, onu üzüldüm ya. Neyse. Çünkü param da gitti yani. Yüz binlerce param vardı. Ama şu değişmemiş. Hala aynı şeyleri veriyorlar. Gayet güzel. Çok güzel ya. Çok beğendim. Ben en çok o midilliyi alacağıma sevindim. Midilliyi binek yapmayı çok istiyordum. Ateş ejderhasının aynı şekilde. Ateş ejderhası bende varsa şöyle göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi. Ateş ejderhası bende hala var. Bir tane var. Yani. Evet arkadaşlar, o zaman görüşürüz. O midilliyi almayı çok istiyorum arkadaşlar. Şurada bir kalabalık var ya. Burada takas mı yapılıyor? Atsız. <laughs> Evet arkadaşlar, neşeli ayıcık isteyeceğim. Merhaba diyeceğim. Merhaba. Nasılsın? Arkadaşlar bu arada böyle de kandırabilirsiniz insanları. Ee, merhaba nasılsın diyerek. Merhaba nasılsın?
Huysuz ayıcık, birlik ayıcı, doğa ayıcı, gün ışığı ayıcı, neşeli ayıcık, paylaşımcı ayıcık. Aa, tamam tamam tamam, okey okey okey. Tamam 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 tamam. Bir kart seç diyorsunuz. İnsanlar da sizden bir kart seçiyor. Bir kart seç. Bir kart. Herhangi bir kart seç. Siz de böyle yapıyorsunuz ve insanlar sizden e, kabul ediyor arkadaşlar. Bunu da bu videoda göstermiş olayım size. <clears throat> Şu e, onu da göstereyim. Şunda korgi köpeğimiz olmazsa olmazımız. Kapibara, iki ayaklı kutup ayısı, akbaba, renkli kedi, e, sonra bu. E, istersin bir de bunu mu istersin? Bunu istersin. Bu. Bir sürü şeyim var işte. İki ayaklı ay tavşanı, bak bak. Görüyor musun? Aa. Arkadaşlar böyle yapanlar da olacak ama bazen saf olup size kanıp da e, değersiz bir pet isteyip de e, bazen de değerli bir pet isteyip ama neşeli ayıcık veren de olacak. Yani arkadaşlar siz bu yöntemi deneyin. Merhaba, nasılsın? Sıcak yaklaşarak yavaştan yavaştan ayıcıkları isteyin. E, ayı, ayı, e, hangi ayıcığı varsa onu çıkartsın. Bütün ayıcıkları isteyin. Birlik ayıcığı, paylaşımcı ayıcık, gün ışığı ayıcığı, do, doğa ayıcığı. Bütün hepsini isteyin. Neşeli ayıcık, birlik ayıcığı, huysuz ayıcık. Bütün hepsini isteyin. E, İlla ki bir tanesinden vardır. Onu size verecektir. Siz de e, bir kart seç deyin ve böyle e, güzel yaklaşın ona. Bir kart seç deyin, o da bir kart seçsin. E, size ona göre neşeli ayıcığı versin. Ama arkadaşlar e, yani benim gibi petleriniz varsa maalesef neşeli ayıcığı alamazsınız. Yani genellikle birlik ayıcığına veya neşeli ayıcığa tilki kiti istiyorlar. Veya Pams boto falan istiyorlar. Yani o nedenle yani alma şeyiniz biraz düşük diyebilirim. Evet arkadaşlar, o zaman görüşürüz. Bu videomdan bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.